Yani bugün gene biraz kalmışken hesap gitti. Ve yani bu hesap video yani hesap olacak. İnanmıyorsanız göstereyim bir. Bu da üçüncü video. Heyecanlandım. Canlı hadi boy. Canlı canlı ciğer içeriz. Of. Göstereyim. Bekle İbrahim, bir bekle. Aa yok. İnanmıyorsanız yani yani. Giderken bildiğiniz ve yirmi üç bin dört yüz elli yedi mesela gitti. Hatta burada arkadaş kısımlarında var. İşte bu, bu hesap. Yani bu hesap gitti. Yani buradan gitti. Artık bundan sonra yani buraya ikinci hesaptan bari kasacağız. Hadi hesaplardan bırakmayacağız. Oo, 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 on üç bin üç yüz elli. Biliyorsunuz ki sadece. Nani'nin kostümü gelecek ya, ondan dolayı da. Bir tane neydi? Çan Nani var ya, o kostüm işte. O işte. Durun göstereyim Çan Nani. Onun bir sesi geçsin ya. Ben bu sayesini sevmiyorum. Çan Nani işte bakın bu. Tavşan Tugay'ı. İşte bu bir şey olduğu için ya. Nasıl diyeyim? Eee söyleyemiyorum ya. Neyse. İşte bu kostüm geldiği için olmuyor. Onun bugün bu hesapta kasasım gelmiyor. Zaten sabah kastım. İkinci hesaptan kasacağız. Tabi çak olan hesapta. İkinci en büyük olan hesapta kasacağım ya. Bunda bakın burada çak var. Ezan okundu. Neyse. Hadi çak. Hadi gel. Arkadaşlar üzgünüm, sabah on birde video yayınlamadığım için. Onun video koymadım. Sebebi işte farklı bir sebep neyse. Anlatamayacağım. Bu hesapta demiş çak ve eş çıkmış. Neyse. Demek ki bin dört yüz altmış de tamam.
Hello, my good fellas.
Evet bu hesap.
Next stop,
Bin kaldı da. Yani Hep ender mi vereceğim? Bakın sesi geldi. Beş kredi. Severiz. Aga be Fengi yokmuş be. Size bir bak göstereceğim. Bak kalkmış. Mortis'in yanında bu Leyle Lovi olacağını Mortis ve Leyle Lovi aynı kısımdaydı ve Mortis'i destansı diyordu. Söz nerede?
Friends forever!
Abart baba. Oho. Aklıma bir şey geldi. Aga. Aslı gibi gitti. Bir deniyorum bakalım. Arkadaşlarım demişti diye bu kulübe. yedi. Vermedi. Aman videonun konusu hep bu değil ya. Hep bunu yapıyoruz falan filan oluyor. Çakın haritası bu değil. Benim Nus Bravo'da Çak Plus. Ben de Çak Plus olabilirim. Keşke sabah karakteri götüme koysa mesela L Love'yi bu hesap ana hesabımda yok ya mesela. Gelse. Olsaydı yani o hesaba o bir sürü gelmiyor. Nerf gelsin. Hesap kitap yapayım. Şöyle gelirsek elimize atarsak bir tane daha koyabiliyoruz ama büyük kayıyor. Olmuyormuş. Biraz uzaklaşsak. Yok uzaklaşacağız. Abi ben alacaktım ya. Ayrıca hiç hasar yok.
Bir de süper mi gelmiş? O zaman yan hesaba geçiyoruz. Üzgünüm arkadaşlar ama o hesapta benim özel emojim vardı. O hesaba gidiyoruz. Aslında ikisi hesabı birden alabilirim ne?
This is so lame.
Bir dakika. Takım kodu. Kodu değiştirelim. Oradan kod yapacağız. Neyse yok ya. Kod mod vız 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 vız. Mesela var. Bunun görevi de bitti bitti bitiyormuş zaten. Bunun hiper şarjı var da bir seviye yapsam. Aga be, bu ne? On üç Krov alıyordum be. Krov alıyordum, Krov. Krov alıyordum.
Can't believe I have to do this.
Krov alıyordum be. Neden internetimde benim? Hesap yani ne diyeyim? Ah. İkisine birden giremedim ya. Öldüm öleceğim. Diyorum da. Siz de birden gelin. Siz ikiniz birden gelirsiniz, biz ikimiz de gider.
Leave me alone.
Bak.
I low-key want to win this game.
Gel gel. Gel gel baba. Babam gel. İkiye bir gidelim haydi.
Wow, hardcore.
Gelin bakın. Beşiniz birden gel sağlığa edelim. Artistlik taşıyım hadi gel. Adına da Cristiano koymuşum. Nereye? Sesimiz duyulmuyorsa arkadaşlar bana yorumlarda yazın.
Hardcore.
Hatta duyun biraz ses açayım. Ses açarsam ben konuşamıyorum tabii yani buradaki ses. Mesela ben konuşuyorum. Dur o zaman oyunun sesini kısa. Ha, bakın şimdi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Yani duyamıyorsanız diye söyleyeyim. Evet gizemli. Bir, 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 bir. Hiç umurumda değil. Hadi güçlendirebiliyor muyuz? Baba hayır. Ulan böyle bir şey olmaz olsun. Ulan böyle bir şey olmaz olsun. Nazar mı değiyor, ne oluyor lan bu hesaba? Nazar değiyor kanka. Melodiyi desteğek mi? Hayır destekmek. Hep destekliyoruz falan filan oluyor. Ben ondan dolayı destekmeyeceğim. He? Bizim özetimiz de var mı? Miko Edgar ödeyemez. Ondan dolayı Baby de ödeyemez. Gel baba. Gel gel seni öldüm gel. Kaçıyorum pısını. Pasan benden kaçamaz.
İkiniz de bir gelin lan gelin. İkinize bir gireceğim, benim yükümü benim şeyime çaldı. Namcı namcı. Nam namcı işte. Gel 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 gel. Benim hep aç. İkiniz birden gel. Allah edeyim gel gel. Sen de gel gel. İçime gel. Sıfır yük olsam bir seni yeneyim. Of onun geldi lan. Bir dakika lan. Aa. Allah edeyim demiştim. Gel sen de. Gel. Son yükü ben aldım zaten. Al benim. Sen de benim ben. Vermedi bilerekten. Çakal. Devam. Çakallığa gel. Çakalların mekanı burası değil. Çakallar yan meydanda. Bir de artistik taslıyor ya. Eski güç kostümünü almış ya artistik taslıyor. Abi. Gel gel beş kız daha çağır gel. Abisini de çağırmış. Alay edeyim gel gel. Abini de say. Sen de abini çağır. Ha. Alay edeceğiz ha. Gel bakayım. üç çıkma hadi gel. üç çıkma. Doğru isteğiniz ben benim. Adı yok. Ha bunun üstüne at. Bunun üstüne. Vur vur. Bir vuruşluk canı vardı ya. Bu sayeden bitip onu. Ben üstüne atamayacağım. Değil mi? Yok ya abi ben daha güçlülerini öldürmek istiyorum. Bunlar çok canımı azaltarak mı gideyim ya? Oğlum. Beni nasıl öldüreceğim? Bir de ultiyle gel. Yap. Gel sal. Ah. Hocam hocam. Beni koyu. Ben ölürsem sen de ölürsün hadi. İnci bizim hakkımız diye. Hakkımız değil.
Instagram hakim. Bak dalga geçersen sen atarım kulüpten. Ya bir de videoları çekiyor ya söyledim de. Kimliğimde kardeşim benim Nami Değerzesi. Bakalım nasıl bir şey. Abi de sekiz bitmiş, pardon. sekiz bit. Yok ya. Ya alma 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 alma. Alma. İki yükle birinci olacağız. Almasana. Gel gel gel. Hepinizi ben ödeyeceğim. Gel. İddialar sayacağım, gel gel gel. Ben ödeyeceğim. Gelin lan, hepinizi geberteyim. Yeter be. Sinir bozdurdunuz beni. Hepinizi ben öldüreyim. Sen vurma, ben vuracağım. Ben vurdum, bana umurumda değil. İnternette zaten çekmiyor. İddialaşamıyoruz zaten. Elif. Orada dona kalmış. Çıkın bakayım ikiniz birden. Meydanlaştım, hadi gel. Yıldız oyuncu benim. Yeni bir karakter alsam daha iyi olacak. Gel bakayım önüme gel. Koltuğu. İkinizi birden ödeyeceğim, gel. Sen de gel Colt. Bir dua et ki seni bir yerekten öldürmüyor. Oğlum. Alay edeyimdir. Onun benim ödeyeceğim yükü ödedin ya. En çok alsa. En çok alasa bir de ben. Ne yalancısınız ya. O boss'una duyuyordu, ben savaşıyordum ya. Ana söz Kongo. Becerim mi? Mi mi? Böyle bir şans olmaz. Var ya, böyle bir şans olmaz olsun. Gel Miko kanka. Hesapta iki tane var, iki tane ya.
Mico chat. Ben mi kopuyorsun baba, gel. Geleni alay edeyim. Hmm, hmm, hmm. Aldım bunu bir. Kelle paça çorbası ettik. En sağlıklı çorba. Mercimek çorbası da severiz abi. Bir de üstüne mantı. Kocası vur. Gel. Babam benim, babam benim. Anam kaç kaçırdın. Öleceğim lan buna. Gel bakayım maymuna verse. Kim ya bunu? Ben sana mantar diyeceğim, anlaştık mı? Man, e, maymuna verse mantar. Dur iddia yarışmamızı son yapacağız. Dur. Kankam gelsin öyle yapacağız. Lan bir gel ya. Hmm. Ah. Vur. Bu ölecek var ya, bu ölecek. Hep Nikola söylüyor. Hadi benlik çek. Böyle bir savunma olsun var ya. Böyle bir naz olmaz olsun. Kostüm alabiliyor muyuz? Alma baba. Alsam alsam bunu alayım. Alsam alsam bunu alayım. Alsam alsam bunu almam. Tane aksesuar alak ya. Çocuğa yazık. Yine de güçlendirebiliyoruz. Geri kalan fazla. Dynamike. Abi bana bunu al. Sonra beni güçlendir. Gerçek Dynamike. Klasik. Klasik, klasik, klasik.
Aga be eskiden bu kulüp ligi kostümüydü be. Aldarmış. O zaman bir tane de S var. E olacak kanka bu ya. Aa bir tane daha kostüm var doğru. Değişeceğim kostüm. Bunun kostümü var mı? Varmış. Hepsi de sekiz seviye. sekiz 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 sekiz. Bunlar mı sekiz? Ya bu söz Engelo Loli B Kibit. Onlar ne olacak? Biz kazanırken onlar kaybediyor. Bir de küpe yaptım. Oğlum sen erkeksin lan. Küpe kat. Ben kızım abi. Maça takmışsın ya bu. Çok komedi. Chester öldü yüz. Bu neydi? Çak öldü yüz. Ben hiç yük toplama. Ben hiç yük toplama. Yük toplama dedikçe yük top. Var ya bu yük. Aha. İki güçsüz. Abi. Kaç. Ön arkasından sayım atarak buz deyip kaç. Abi abart. altı bin yüz altmış dört mü? beş yüz. Aga be iki bin on dokuz.
Bir adım atalım. Diye zıplayalım. Tekrar zıplayıp onları yüklerini alalım. Anam bunlar mı ya? Benim yükümü çaldın. Alma. Belki ben ödeyeyim lütfen. Belki ben ödeyeyim. Ne haber? Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bakın bir dükkana bakalım. O dört bin sekiz yüz dört olmuş. Mesela arkadaşlar hadi görüşmek üzere. Bir dakika. Görevlere bir bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey sonra da bir bakalım. Neyse bakıyoruz yani. Oyuna gelelim, bir sayıya bakalım. Sonra gidelim Clash Royale'e bakalım. Sonra gidelim ıvır zıvır sayılara bakalım. Bu ne ya kedicik? Ben onu yüklemedim. Kim yükledi acaba? Cuu. En son Clash Royale'yi yok. İncelemiyorum diyorsa abisi abisi kaça gidiyorsun? İncelemiyoruz ya. Biliyoruz biliyoruz star hediyesi geldi. Tıklıyorsun tıklıyorsun abisi dinler çıkıyor. Sonra tekrar tıklıyorsun. Abi bana onları verirsin ha. Tamam mı? Bana on tane hiper şarj ver. Hiper şarj demişler güç sayı ver. Tamam anlaştık. Bütün bunları güncellemiyorum. Güncellemiyorum. on dokuz mu? Ragnarok. Aga be eskiden çok sayıyordu şimdi. Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Hacı bir git ya. Hacı bir git. Gelmişti canım. Godzilla. Kilosu on lira doksan dokuz kuruşa bir tane daha hayvan alabilirsiniz. on lira doksan. Açıl son açıl.
Kanka bir yapsana ama ya. Hı? Bana da çok ya. Çok güzel. Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.